Selamlar efendim, hoş geldiniz. Bugünkü konumuz uzun süredir hakkında konuşmak istediğim bir seri olan Hunter x Hunter iki bin on bir. Sizlere elimden geldiğince Hunter x Hunter'ın bana göre neden en iyi shounen seri olduğunu açıklamaya çalışacağım. One Piece, Naruto, Bleach, Dragon Ball, Attack on Titan veya yeni nesillerden Jujutsu Kaisen gibi seriler ile arasında ne gibi farkları olduğundan, Hunter x Hunter'ı iyi yapan şeylerin neler olduğundan bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım. Diğer shounen seriler ve Hunter x Hunter arasında bazı göze batan majör farklar bulunmakta. Güç sisteminin detay seviyesi, ilerledikçe seinen seviyesine kayacak karanlık kısımları, farklı serilerde nadiren görebileceğimiz kaliteli kötü karakterler gibi. Nadiren görebileceğimiz diyorum çünkü Aizen, Madara, Doflamingo Kaido gibi karakterler her seride bulunmamakta. Bu videoda üç ana başlık altında Hunter x Hunter'a değineceğim. İsterseniz ilk başlığa yani güç sisteminden videoya başlayalım. One Piece'ten Haki, Naruto'dan Chakra, Demon Slayer'dan nefes formları, Dragon Ball'dan Ki. Bu saydığım sistemlerin veya sayamadığım nice güç sistemlerinin kötü olduğundan falan bahsetmiyorum. Bunlar genel olarak güzel sistemler. Ancak yeterince kapsamlı, geniş veya tutarlı değiller. Örnek vermek gerekirse One Piece'te Haki'si güçlü olan tarafın defalarca kez savaş kazandığını görmüşsünüzdür. Veya Fairy Tail gibi biraz daha üzerine az düşünülmüş sistemlerde arkadaşlığın gücü adına hadi ben seni yendim deyip dövüşü bir kişinin kazandığını defalarca kez görmüşsünüzdür. Hunter x Hunter'da ise durum böyle değil. Şimdi öncelikle Hunter x Hunter'ın güç sistemini açıklamam gerekecek. Bu evrendeki güç sistemine Nen ismi verilir. Nen'i dört ana başlık altında ele alabiliriz. Nen kullanıcılarının vücutlarının etrafında bir aura belirir. Bu aurayı Nen kullanıcısı olmayan birisi göremez. Vücudun etrafındaki bu aura vücuttan dışarı sızan bir yaşam enerjisidir. Eğer bunu kapatmaz veya kontrol etmezseniz kötü sonuçlar doğurabilir. Aurayı kontrol etmek bir Nen kullanıcısının ilk adımıdır. Bu bizi Ten'e götürmektedir. Nen'in temeli. Aurayı kendi etrafınızda sızmadan tutabilmenize yarar. Bundan sonra ise Zetsu gelmektedir. Ten'in tam tersidir. Vücuttan çıkan aurayı mühürler ve sizin bir Nen kullanıcısı olduğunuzu rakibinizden gizler. Sonraki adımda ise Ren gelmektedir. Ren, kullanan kişinin aurasını dışarıya doğru adeta patlayıcı bir şekilde fışkırtır. Tamamen saldırgan bir tekniktir. Ayrıca birazdan bahsedeceğim Gyo, In ve En tekniklerinin temelini oluşturur. Bu saydığım teknikler Nen'in alt başlıklarıdır. Son ana başlık ise en karmaşık olanı olan Hatsu'dur. Hatsu her Nen kullanıcısı için farklıdır. Aurayı yalnızca kullanıcıya özel belirli bir eylemde kullanma imkanı verir. Mesela Gon'un taş, kağıt, makas tekniği buna örnek olarak gösterilebilir. Bunların hepsini öğrendik. Peki ya sizin Nen tipiniz ne?
Her, her Nen kullanıcısının doğal olarak yatkınlık gösterdiği bir kategori mevcuttur. Su kehaneti adı verilen bir teknik ile hangi tip bir Nen kullanıcısı olduğunu öğrenebilirsiniz. Kullanıcılar bunlardan yalnızca bir tanesine tam yatkınlık sahibi olabilir. Altıgen konumunu baz alarak sizin tipinizin bir sağı veya bir solundaki tipler daha az hakim olabileceğiniz, altıgenin tam karşısında yer alan tip ise size en uzak, yani öğrenmesi imkansız derecede zor olan tiptir. Altı tip kullanıcı vardır. Çoğaltan, dönüştürücü, salgıç, efsuncu, idareci ve mütehassıs. Çoğaltan tipi, bedensel nitelikleriyle nesnelerin doğal olarak sahip olduğu nitelikleri güçlendirebilmektedir. Dönüştürücü ise başka bir şeye benzemesi için aurasının niteliklerini değiştirebilmektedir. Salgıç, aurayı bedeninden çıkartıp onu kontrol edebilmektedir. Efsuncu, fiziksel, auradan bağımsız bir şekilde madde yaratabilir. İdareci, canlı ve cansız varlıkları kontrol edebilir. Mütehassıs ise az önce saydığım beş tipin hiçbirine dahil olmayan şeylerin içinde bulunduğu sınıftır. İnsanlar genelde anlam veremediği şeyleri bu sınıfa koyar. Evet, ana başlıkları öğrendik. Şimdi sırada alt başlıklar var. Gyo, In, En, Shu, Ko, Ken ve Ryu olmak üzere yedi tane alt başlık mevcuttur. Gyo, aurayı belirli bir vücut parçasına yoğunlaştırarak o bölgenin gücünü arttırır. Fakat diğer bölgeleri savunmasız bırakır. Genellikle gözlerde kullanılır. Gizli ve zayıf aura izlerini görmenizi sağlar. Bu sayede rakibinizin aura ipleriyle gizlice bir şeyler yapmasının önüne geçebilirsiniz. In, Zetsu'nun bir ileri seviyesidir. Kişinin aurayı tamamen gizlemesine olanak tanır. Bu da gizli saldırılar veya tuzaklar için idealdir. Ancak Gyo veya Zetsu ile tespit edilebilir. Deneyimli bir Nen kullanıcısı savaş sırasında aura eksikliğini fark edebilirler. En, kişinin aurasını geniş bir alana yayarak o bölgedeki her şeyi hissetmesine olanak tanıyan ileri bir Nen tekniğidir. Ancak bu teknik kullanıcı enerjisini hızlıca tüketir ve yorar. Shu, bir nesneyi aura ile kaplayarak onu güçlendirmeyi ve korumayı sağlar. Bu teknik, silahlar gibi nesneleri aura ile sarmak ve onları kendi bedeninin bir uzantısı gibi kullanmak için kullanılır. Ayrıca diğer Nen teknikleriyle kombine edilebilir. Ko, kullanıcının tüm aurasını tek bir vücut parçasına yoğunlaştırarak bu bölgeyi aşırı derecede güçlendiren bir tekniktir. Hem saldırı hem savunmada büyük güç sağlar, hız ve güçle birleştiğinde etkisi katlanarak artar.
Ken, vücudu çevreleyen aurayı on kat arttırarak her yönden gelen saldırılara karşı savunma sağlar. Kol kadar güçlü olmasa da tüm vücudu eşit bir şekilde koruduğu için uzun süreli savunma ve Ko'ya karşı etkili bir savunma yöntemi olarak kullanılır. Ryu ise aurayı saldırı ve savunma sırasında dinamik olarak dağıtarak, örneğin bir yumruk atmadan önce auranızın yüzde yetmişini yumruğunuza, yüzde otuzunu ise bedeninizin geri kalan bölgelerine odaklayarak veya saldırının geldiği tarafa yüzde seksen aura, geri kalan bölgelere ise yüzde yirmi aura yönlendirmek gibi daha esnek bir dövüş tekniği sağlar. Kol kadar güçlü olmasa da kullanıcıyı daha az savunmasız bırakır. Bu tekniği ustalıkla kullanmak zor ve rakibin aura seviyesini hızlıca değerlendirmeye gerek, gerektirir. Ayrıca bunların dışında yemin, yani sözleşme diyebileceğimiz bir sistem de vardır. Sözleşme sistemi, Nen sisteminin en tehlikeli ve ilginç parçasıdır. Nen kullanıcısının kendi gücünü arttırmak için kendi iradesiyle kabul ettiği katı kurallar ve sınırlandırmalardan oluşur. Bu, bir kişinin kendi güçlerine ciddi kısıtlamalar koyarak belirli bir hedef veya amaç doğrultusunda güçlerini daha da arttırmasına olanak tanır. Ancak bu büyük riskler de içerir. Bir Nen kullanıcısı belirli bir gücü veya yeteneği geliştirmek için kendine söz verir, yani bir yemin eder. Bu gücü ancak belirli şartlar yerine getirilirse kullanabileceğini kabul eder. Eğer bu şartlar daha katı ve tehlikeliyse elde edilen güç daha da büyük olur. Ancak bu şartlar ihlal edilirse kullanıcı büyük bedeller ödeyebilir, hatta ölebilir. Örnek olarak Kurapika'nın zincir yeteneği verilebilir. Kurapika, Nen zincirlerini yalnızca hayalet takım üyelerine karşı kullanabileceğine dair bir yemin eder. Bu, onun zincirlerinin gücünü büyük ölçüde artırır. Eğer Kurapika zincirlerini hayalet takım üyesi dışında birine karşı kullanırsa anında ölecektir. Çünkü kalbinde onu her an patlatmaya hazır olarak bekleyen bir hançer vardır. Animenin son sezonundan bir spoiler vereceğim. Eğer dinlemek ister, eğer dinlemek istemezseniz on saniye ileri alabilirsiniz. Gon'un Pito'ya karşı elde ettiği güç bunun en büyük örneği olabilir. Karşılığında hayatını ve bütün Nen kullanma kabiliyetini verip sadece bir anlığına rakibini yenebilecek bir güce erişir. Rakibini yendikten sonra ise hayatının sonuna kadar ızdırap dolu, görenlerin korkuyla kaçtığı bir bedeni olur. Nen ve Yemin işte bu kadar ciddi ve korkunç bir sistemdir. Güç sistemi hakkında yeterince konuştuğumu düşünüyorum. Dilerseniz bir diğer konuya, yani kötü karakterlere geçebiliriz. Hunter x Hunter kötü karakter kadrosu konusunda sadece shonenler değil, bütün animeler içerisinde en iyi seri olabilir. Hisoka, Chrollo, Meruem, Pito, Nobunaga, Illumi, Firestone Hill ve dördüncü Prens Sir Rightney gibi gibi. Bu saydığım karakterlerin hepsi tek bir seriden. Düşününce bazı shounen serilerde bu saydığım karakterler kadar kaliteli tek bir kötü karakter bile olmayabiliyor. Bu da Hunter x Hunter'ı diğer shounen serilerden ayıran bence en önemli ikinci nokta.
Her karakterin kendi içinde bir yolculuğu, amacı ve hedefleri bulunmakta. Bazıları hiçbir can, insanın canını önemsemeyebiliyor, bazıları sadece ailesi gibi gördüklerini önemsiyor, bazıları ise insanı bir böcekten farksız olarak görebiliyor. Ve hepsi kendi içerisinde haklı sebeplere sahip. Hiçbirisine kızamıyorsunuz. Burada maalesef karakterlerin amaçlarını veya nereden nereye gittiklerini spoiler olmaması için çok detaylıca anlatmayacağım. O yüzden biraz üstünkörü geçmek zorundayım. Ayrıca kötü karakterler hakkında söylediğim övgüleri normal ana karakter ve yan karakter kadrosu içinde düşünebilirsiniz. Çünkü Hunter x Hunter'da bir amacı olmayan, bir hedefi olmayan karakter neredeyse yok gibi bir şey veya ben hatırlamıyorum. Seride çok az gördüğümüz bir, iki veya üç farklı yerde gördüğümüz karakterlerin bile bir amacı var. Bazılarının amacını duyuyoruz, bazılarınınkini tahmin edebiliyoruz, bazılarınınki ise sonradan öğrenmek üzere sır gibi saklanıyor. Mesela Kurapika'nın mafyadaki iş arkadaşı Melody'nin, köstebek gibi duran e, karakterin amacı bir sonatanın peşinden gitmek, bir sonatın peşinden koşmak. Bu sonatın şeytan tarafından yazıldığı ve dinleyen herkesin kendini öldürdüğü, bir anda öldüğü söyleniyor. Böyle korkunç ve ilgi çekici bir hikaye sadece bir yan görev, bir yan hikaye olarak bahsedilip geçiliyor. Bunun gibi bir sürü farklı hikaye ve bir sürü farklı karakter amacı mevcut. Bu videoda değineceğim son nokta ise Hunter x Hunter'ın evreni. Hunter x Hunter iki bin on bir animesinde bizlere gösterilen evren çok canlı ve büyük bir evrendi. Ancak mangasında gördüğümüz dünya büyüklük ve gizem konularında çıtayı çok yükseltti. Dünyasının büyüklüğü ve işleyişi konusunda tek rakibi One Piece bile olabilir. Ben bu kadar büyük, görkemli ve merak uyandırıcı çok fazla anime dünyası görmedim. Ayrıca bu üç ana başlık altına girmeyen farklı konular da var. Mesela Hunter x Hunter'ın seslendirmeleri, müzikleri, olay akışı, senaryosu veya sezonları ele alırsak mesela Yorknew sezonundaki sanatsallıkla karışmış kaos ortamı, mafyaların yeraltı dünyası. Bu konulardan belki de en çok üstüne konuşması gerekeni Greed Island sezonu. Togashi o kadar detaylı bir sezon ve kart mekaniği hazırlamış ki sanki gerçek hayatta var olan Yu-Gi-Oh gibi bir kart oyunu izliyormuşsunuz gibi hissettiriyor. yüz tane nadir kart bulunan Greed Island sezonundan bu kartların kırk beş tanesi bizlere gayet açıklayıcı bir şekilde gösteriliyor. Hatta bazıları animenin ilerleyişinde çok ciddi roller alıyor. Evet, üç ana başlık altında kendi fikrimce Hunter x Hunter'ın neden en iyi shounen seri olduğundan bahsetmeye çalıştım. Daha bu videoda bahsetmediğim Zoldyck ailesi, Avcı Cemiyeti, Gyro, Kurta Klanı gibi çok büyük ve detaylıca konuşması gereken konular mevcut. Bu videoyu uzun süredir planladığım Hunter x Hunter video serisine bir giriş olarak nitelendirebilirsiniz. Az önce saydığım konular hakkında detaylıca konuştuğum videolar gelecek. Kendi fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmekten lütfen çekinmeyin. Bugünlük benden bu kadar. Hoşça kalın.